Ama bu uyanacak. Bunun şeyi yok. Allah nurunu tamamlayacak. Kimse bu konuda zerre kadar kaygıya düşmesin. Yani namussuzun yanında alçaklık yapan, kahpelik yapanlar korksun. Çünkü bu sistem artık tamamlanıyor. Tamamlanacak. Erenlerin muradı gerçekleşecek. Bunun gerçekleşmesini hep birlikte göreceğiz. Çünkü insanlık çok içinden çıkılamaz bir buhranın içindedir. Bu buhranın içi ahlak krizidir. Felsefeciler, sosyologlar, ben sosyoloğum, benim bir şapkamda sosyolog şapkası. Sosyologlar bunu konuşuyorlar. Ahlak, ahlak, etik, etik, etik. Nasıl üretiriz, nasıl üretiriz? Üretemezsiniz. Ahlakın kaynağı olanlar örnek şahsiyetler olarak gösterilmediği sürece ahlakı sizler zor üretirsiniz. Çünkü ahlakı hala arzuların tatmini sanıyorlar.
Maalesef.
Evet, ahlak ancak kanaatle oturtulabilir, anlaşılabilecek bir bilgidir. Kanaat en büyük zenginlik. Ama kanaat dediğimde e, iyice böyle Hint fakirleri gibi şey yapmak değil. Her şeyi hak ettiği oranda dengeli bir biçimde yaşayabilmek.
Elindekini mutlu olmayı bilmek.
Evet.
Bugün e, genellikle mutsuzluğun altında yatan en büyük sebeplerden birisi de e, çok fazla dilekler, isteklerin olması.
Hı hı.
Çok e, fazla istek olduğu için ve burada olmadığı zaman mutsuzluk olmaya başlıyor. Halbuki elindekiyle mutlu olmayı becerebilsek toplum olarak belki daha farklı, daha e, seviyesi yüksek bir hale gelebilir insanoğlu.
Hı hı.
Peki hocam bu bağlamda peki pek konumuzla alakası yok ama e, dedelerin maaş alma e, konusu gündemde.
Eyvallah.
Şimdi dede maaş alsın mı almasın mı? Hani az önce siz de buyurdunuz. İşinde, e, gücünde olan insanlar, temizleşen insanlar hep geçim davası kafasını kaldıramıyor.
Evet.
Dedeler hem ilaç ödevi yapacak, hem çalışacak, çocukları geçindirecek, hem çok bilgili olacak, hem çok eğitimli olacak.
Evet.
Peki bunların hepsi nasıl olacak?
Eyvallah. Ya bu zor bir mesele. Birkaç cephesi var bunun. Birinci cephesi, <clears throat> dedeler gerçekten hizmet edecek dedeler seçilebilecek mi? Bu seçilebildiği oranda dedelerin evet şu anki bu toplumsal düzenin içinde kendi geçimlerini sağlayacak bir gelirle onurlandırılmaları gerekir. Çünkü vaktini veriyor, zamanını, zamanını veriyor, onun için okuyor, çalışıyor, uğraşıyor, ailesi var.
Zamanını veriyor. Ailesi var.
Bu çağımızın şartlarında bu anlaşılabilir bir şey.
Korkulan mesele şu. Maaşı verenin hizmetinde mi olur yoksa hakkı mı tecelli ettirir? Çünkü maaşlı kurumlarımız var, dini kurumlarımız. Maalesef çoğu siyasetlerin elinde. Bu burada da böyle, yurt dışında da böyle.
Yani bir de bir değindiğiniz nokta doğru nokta, mevcut yapıya bakıp bu yapıcı olacaksa hiç olmasın diyenler oluyor.
Hı hı.
Ama tabii ki Alevilikte hakkın emri dışına çıkılmayacak.
Hı hı.
Zaten çıkıldığında ortada bir şekil kalır, içi bomboş bir alevilik olur.
Eyvallah. Evet.
Amaç bu değil. Amaç inancılı yaşadığı gibi e, maddi olarak da bu sıkıntıya düşmemesi.
Tabii tabii.
Çünkü kafasında bu sorun olduğu müddetçe hem kendisi hem e, topluma da ne kadar fayda sağlayabilecek?
Evet, özgüveni de zayıf oluyor. Yani onunla uğraştığı zaman biri diyelim yani dedeyi yanlışa da sürükleyebiliyor. Dede zaten kanaat edebileceği oranı bilir. Veya ona o kadar bir şey verilir. Onun üstündeki neyse ona göre çalışabilir. Yani bunlar böyle kurullarla karar verilip yapılabilecek, karar alınabilecek şeyler. Denetlenme mekanizmaları içinde olduğu sürece dedelerin böyle bir maaşla çalışması çağımızın şartlarında bence sıkıntılı bir durum değildir.